Gidiyorum demektir. Memleket zor da.
Ben %51 yazalım.
Şu andaki parti kanunu var ya gelen.
Yok, ayrılmadım şey, Uğur Başkan geçirdi de.
Kaldırıyor bu işi işte. Abi bak anla şimdi. Onu kaldırdı adam. Şimdi diyor ki 7 ittifakta yok, artık oyda yok diyor. Bitti. Küçüklere gömdü geçirdi yani. Merhaba efendim, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Kıymetli arkadaşlarımız. Bugün Tavşanlı'da ilçe teşkilatımızı hem ziyaret, ilçe teşkilatımızın mihmandarlığında esnaf ziyareti, açılacak belediye teşkilatlarımızda önümüzdeki dönem memleketin, milletin dertlerine derman olmak için partimizin milletimize yapacaklarının değerlendirileceği bir toplantı için buradayız. Birkaç gün bu bölgede olacağız. Yarın Hisarcık ve Emet'te herhalde olacağız. Ertesi günde Nazilli'de olacağım. Sahada memleketin ümitleri inkisara uğrayınca milletin derdine derman olacak. Çaresiz değilsiniz, biz varız diyebilecek. Milletin evlatları olarak bu zor günleri atlatacağız ümidini besleyecek kadrolar olarak çalışıyoruz. Memlekette siyaset bizim için bir kavga sebebi değildir. Rekabet. Rekabet meselesidir. Biz AK Parti'nin, Milliyetçi Hareket Partisi'nin koalisyon olarak idare ettiği memlekette iktidar alternatifi olarak onların rakibiyiz, düşmanları değiliz. Siyaseti hasımlıkla, kinle, garezle yapmıyoruz. Siyaset mücadelede biz daha iyisini yapabiliriz yarışından ibarettir. Memleketin bugün yaşadığı fakirliği, bugün içine düşürdüğü zorluğu, yaşam zorluğunu, bugün içine düştüğümüz yüksek enflasyonu hak etmediğimizi, bunu bize sizin kaderinizdir diye sunanlara bu memleketin kaderi fakirlik olamaz diyerek siyaset yapıyoruz. Ayağa kalkmak, güçlü yarınlarımızı inşa etmek için her şeyimiz var. Memleketi, dünyanın her gelişmiş memleketi adaletle ayağa kalktı. Dünyanın her gelişmiş memleketi çalışarak, üreterek ayağa kalktı. Çalışmadan, üretmeden ayağa kalkabilmiş bir tane güçlü devlet yoktur. Dolayısıyla ayağa kalkmak için bu ülkenin zengin, güçlü yarınlarını inşa etmek için her şeyi vardır. Sadece memleketin kötü yönetildiğini düşünüyoruz. Toprakları var, ticaret yapabilme potansiyeli var, girişimci insanları var, genç bir enerjisi var, büyük potansiyeli var, büyük üretim potansiyeli var. Kaynakları bu kadar israf edilmiş olduğu halde dünyanın en büyük 20. ekonomisidir. Ama bugün 2022 yılında kişi başına milli gelirin 7500 dolarlar seviyesine düşmüş olması bizim ülkemizin hak ettiği bir şey değildir. Yani bizimle aynı zaman diliminde kalkınma sürecini başlatmış ülkeler bizim 6 katımız büyüklüğüne ulaşmışlarsa bizim büyümememizin hesabını vermek zorunda olan siyasettir.
Her memleket millet meselesi konuşulduğunda fedakarlık yapmak için milletten fedakarlık istenen, her sıkışıldığında gerekirse karın tokluğuna memleketimizi bekleriz diye örselenen millet artık bu hamasi nutuklardan da yorulmuştur. Yani şimdi Çanakkale'nin seneyi devriyesi biliyorsunuz, 107. yılı. Rahmet olsun şehitlerimize. Ben dün de zikrettim, bugün de anacağım. Biz Çanakkale'de bir şey ihmal ederek anıyoruz. İşlerimizi düzgün yapıp ülkemizi güçlü yapmazsak, devletimizi güçlü, insanımızı zengin müreffeh yapmazsak düşman boğazlarımıza dayanıyor. Yani unutmayacağımız şey şu. Biz neyi yanlış yaptık ki düşman boğazlarımıza kadar geldi? Biz neyi yanlış yaptık ki düşman payitahta kadar geldi? Ve biz neyi yanlış yaptık ki yetişmiş onca insanımızı, evlatlarımızı, en yetişkin, en iyi yetiştirdiğimiz evlatlarımız dahil, varımızı yoğumuzu, her şeyimizi bize saldıranların önüne koyarak vatanımızı korumak zorunda kaldık. Akıllı devletler biliyorsunuz şimdi askeri operasyonlar başarıyı şöyle anlatıyorlar artık. Sıfır hatayla, sıfır kayıpla. Hiç kayıp vermeden yapılan askeri operasyonlara başarılı operasyonlar. Yüz binlerle vefat ettik, şehit olduk. Vatanımızı nasıl beklediğimizi tüm cihan bilir. Ama biz artık <coughs> ölürken değil, yaşarken, biz artık ölmek için değil, yaşamak için, biz artık öldüğümüzde birbirimize sarılmak için değil, yaşarken birbirimize sarılmak için bir siyasi kurgu geliştirmek zorundayız. Güçlü bir ülkeyi organize etmek, ayağa kaldırmanın yolu, efendim çiftçisiyle, tüccarıyla, esnafıyla, çalışanıyla, memuruyla, emeklisiyle, öğrencisiyle yarınlarından emin olan bir ülke kurabilmek mümkündür. Dolayısıyla bütün bunlarla ilgili hükümetin sorumluluğunun olduğunu düşünüyoruz. Çünkü Sayın Cumhurbaşkanı dahil iktidarda olan arkadaşlarımız sınırsız yetki talep ettiler. Ellerinde memleketi toparlamak için her türlü yetkisi olduğu halde memleketi fakirleştirdiler. Bize verdikleri sözleri tutamadılar, tutmadılar. Tayyip Bey 2002'de yolun başındayken milletine dedi ki size beni iktidarda tuttuğunuz süre içerisinde hizmet edeceğim. Ağzına kadar dolu bir hazine. Kişi başına 25 bin dolar milli gelir. 2 trilyon dolar gayri safi milli hasıla. Eğitiminden iftihar edeceğiniz okullar. Üretiminden para kazanacağınız ticaret hanaları. Toprağından bereketle ektiklerinizin karşılığını alacağınız ürünler, hasatlar nasip edecek bir siyasi strateji geliştireceğim dedi. Dediklerinin hiçbirisini yapamadı. 2002'de biz kendisine memleketi yönetim emanetini teslim ettiğimizde olan enflasyondan daha yüksek enflasyon var 20 yıl sonra. İşsizlikten daha çok işsizlik, borçtan daha çok borç. Dünya ekonomisindeki yerimiz de 2002'den daha kötü durumda. Dolayısıyla biz Tayyip Bey'e güvenip oy vermişiz. O bize söz verdiklerini tutamamış. Şimdi hesap zamanı.
Siyasette hesap sandıkla soruluyor. Biz memlekette kendisine büyük imkanlar sunulduğu halde memleketi toparlayamayan bu iktidarın yerine memleket hizmetine talibiz. Milletimizin memnun olduğu, bu işi iyi ki yaptınız dediği her doğru şeyi yapmaya devam edeceğiz. Devlette devamlılık esastır. Yani milletimiz hükümetin yaptıklarından neyi beğeniyorsa o beğendiklerini yapmaya devam edeceğiz. Beğenip de pahalı buldukları neyse onları ucuz yapmak zorundayız. Yanlış olanları da yapmamak zorundayız. Siyaset bundan ibarettir. Öyle bağırmaya, çağırmaya gerek yoktur. Milletin kasasından, milletin cebinden, vergilerinden millete hizmet edip millete bağırmak siyasetin terbiyesizliğidir. Bizim ihtiyacımız olan şey şu, devamlı dillendirdik. İyi Partiyiz biz. Böyle her şeye karşı bir muhalefet görüntüsü vermeyi de çok sevmeyiz. Efendim, yapılan yatırımları görüyoruz. Yapılan yatırımlardan görüntülerinin güzel olduğunu, kullanırken hayatımızı kolaylaştıranları da fark ediyoruz. Ama çok pahalı buluyoruz. Yani köprünün üstünden 200 liraya geçmeyi doğru bulmuyoruz. Keşke Sayın Cumhurbaşkanı 20 yıl kendisine güvenerek iktidar olmak imkanını veren milletine bugünlerde şöyle diyebilseydi. Keşke. Çünkü daha önce hiçbir parti 20 sene iktidarda kalamadı. Daha önce hiçbir parti bu kadar oy ve kuvvetle iktidar olup iktidarda kalamadı. 20 sene iktidarda kalan bir parti olarak Tayyip Bey keşke bugün bize bu fakirliği yaşatmak yerine bize şöyle diyen tarafı temsil etseydi. Bana güvendiniz, ben size ağzına kadar dolu bir hazine bırakıyorum. Bana güvendiniz, borçlarınızın tamamını ödedim. Bundan sonra 4-5 sene hiç çalışmasanız hepinize yetecek kadar para biriktirdim evvelallah. Çocuklarınızın aşına aş katacak, işine iş katacak. Ölürseniz geride evlatlarımız ne olacak endişesine kapılmayacak güven ve huzur içinde bir ülke kurdum size diyebilseydi keşke. Şimdi 20 yıllık iktidarın sonunda önümüzde koca bir mazeret dağı var. Diyorsunuz ki hükümete bu çocuklarımızın işsizliği ne olacak? Diyorlar ki bize Kemal Bey yüzünden. Diyorsunuz ki bu tarladaki ürünün hakkını veremiyorsunuz. Çiftçi ürününü kaldıramıyor. Bu hasat problemleri, bu memlekette üretim problemleri, bu gübre, bu mazot, bu hayatta yaşam zorluğunu çeken bu insanların durumlarını hep Meral Hanım yüzünden. Diyorsunuz ki memlekette bu kadar enflasyon yüksek, bu ne oldu? Hep dış güçler yüzünden. Ya maşallah teflon gibiler, teflon tava gibiler. Hiçbir şey yapışmıyor üstlerine. O yüzden sorumluluk makamında olanların bu fakirliğin hesabını vermesi lazım. Biz milletimiz adına, milletimize verilmiş ve tutulmamış sözlerin yerine hesap verebilecek, millete harcadığı her kuruşun hesabını verebilecek, milletin alım gücünü artırabilecek, enflasyonu düşürebilecek, faizi kontrol edebilecek, çiftçileri adam gibi destekleyebilecek, çiftçilere mazotu 2 lirayken Tayyip Bey 1 liradan vermekten bahsederek iktidar oldu, hatırlıyorsunuz. Şimdi mazot 25 lirayı gördü, oradan döndü. Şimdi bu kadar yüksek Fiyatlarla yaşam zorluğu memleketin kaderi değildir. Bu kadar fakirliğin sebebini milletimize doğru anlatmak zorundayız. Kamu kaynaklarının israf edilmesinden dolayı böyle oldu. Yani bizimkiler parayı yediler. Ondan sonra bize Allah'ın ayetleriyle teskin olmaktan bahsediyorlar. Sayın Cumhurbaşkanı en son heves ettiği şey o. Fark etmişsinizdir mutlaka. Efendim Bakara suresini hatırlattı bize. Andolsun dedi Rabbül Alemin mallardan canlardan eksilterek sizi sınayacaktır, sabredenleri müjdele. Yani bunun Türkçesini söyleyeyim size. Parayı biz yedik ama Allah sizi fakirlikle deniyordu. Parayı biz yedik ama sizin fakirliğinizin sebebi biz değiliz. Sizin fakirliğinizin sebebi Rabbül Alemin bazen kullarını böyle fakirlikle dener. Para nerede? Onu yedik. Şu anda görünen o. Biz memleketin 20. ekonomi olduğunu, dünyanın 200 küsür devlet var, 206 devlet var. Bu kadar kaynakları israf edildiği halde dünyanın en büyük 20. ekonomisidir bu memleket. O yüzden bu ülkeyi ayağa kaldırmak için her şeyimiz var. Adalet yok. Adaletin olmadığı yerde güven yok. Güvenin olmadığı yerde ekonomik istikrar yok. Bunların birbirlerini tetiklerken sonuç olarak aslında bize yaşattığı şey bu kalitesizlik var, öngörülemezlik var. Bunların hepsini hala yola koyacağımız yeni bir coşkuyla iktidar olmaya çalışıyoruz. İYİ Parti kurulduğu günden beri sahada büyüyen, milletine dokunan, milletinin ümitsizliğine yürüyen parti. Yani duyan parti, dinleyen parti, anlamaya çalışan, zorlukları duyurmaya gayret eden parti. Kim iktidarda kalır? Milletini duyan. Kim iktidardan ayrılır? Milletine sağır olan. Kim iktidar olur? Ümidi yöneten. Kim iktidardan gider? Korkutan. İktidar bugün duymaz oldu, görmez oldu, anlamaz oldu. Vatandaşının, milletinin dertlerini çözemez, problemlerinin yerine bolluk bereket getiremez oldu. Dolayısıyla ümidi yöneten iktidar olur. İYİ Parti bugün sahada her geçen gün kurulduğu günden beri büyüyen, iktidar ümidini büyüten, milletin yarın çocuklarımız ne iş bulacaklar, ne iş yapacaklar, biz bu hayat pahalılığında ne kadar daha dayanabileceğiz endişelerine yetişmek gayretiyle siyaset yapıyoruz. Önümüzdeki günlerde Tayyip Bey'i seçime zorluyoruz. Erken seçim bizim memleketin bir an önce kayıplarını engellemek için istediğimiz bir rekabet alanı. Tayyip Bey de gitmek istemiyor ama son tahlilde bu zamanında da yapılsa 14'e 15 ay var. Erkene gelirse işte sonbaharda seçim bekleyenlerimiz var. Her halükarda 20 yıllık iktidarın kendisine tevdi edilmiş olan onca güce rağmen memleketin problemlerini çözemediğini görüyoruz. Bu çözülemez problemleri çözmek iradesiyle memleketin, milletin kalbine doğru yürüyoruz. Çerçevesi bu olan bir ziyaret bu programımız. İnşallah memleketimize Vatanımıza, devletimize, çocuklarımıza çalışmış da emekli olmuş hayatının son baharlarında vakar ile yaşamak isteyen emeklilerimize, hak ettiğini alamadığını düşünen <clears throat> memurlarımıza, dar gelirlilerimize, asgari ücretlilerimize, efendim analarından babalarından harçlık alarak yaşamaktan mahcup olan gençlerimize, siftah problemi olan esnaflarımıza, tarladaki ürünümüzü nasıl ekeceğini düşünürken, <clears throat> nasıl hasat edeceğini düşünürken, önümüzdeki dönem hangi borcu hangi parayla denk getirip ödeyeceğini düşünen çiftçilerimize iyi gelecek bir memleket yönetimi kurguluyoruz. Adaletinden emin olan, öngörülebilir, kalkınmış, müreffeh bir ülke kuracağız hep beraber.
İnşallah.
Daha önce de zorluklarımız oldu, aştık, şimdi de aşacağız. Partiler gelince düzelen, partiler gidince bozulan bir mekanizma olmaktan çıkaracağız devlet yönetimini. Kim gelirse gelsin, kim giderse gitsin, milletin huzuruna bir şey olmayacak inşallah.
İnşallah.
Yani bir iktidar ben gidiyorum benden sonra battınız diyemeyecek. Beni seçmezseniz yıkıldınız diye milleti tehdit edemeyecek. Biz milletin huzuruna gelirken de vakarla, zenginlik hedefleriyle giderken de huzuru kalp ile bizden sonrası tufan demeyerek gideceğiz. Yani gelirken de giderken de milletimiz esenlik içinde olacak. Avrupa bu işleri daha önce yaptı, biz de yapacağız. Bizim için partili mücadeleden daha mühim olan Allah'ın bize lütfedip verdiği bu kısa ömrü huzurla, bollukla, bereketle, mutlulukla geçirebileceğimiz bir devlet nizamı kurmaktır. Çocukları işsizlikten ümidini kaybetmiş, üreticileri pahalılıktan üretmekten vazgeçmiş, çiftçisi toprağa küsmüş, esnafı mahcubiyetle dükkanını açar kapatır olmuş. Efendim emeklileri bu yaşam zorluklarında evlatlarının eline bakar olmuş. Böyle bir memleket artık insanların ümidini kaybettiği memleket haline gelmiştir. Ümidi yeşerten iktidar olur. Biz milletin kalbine ümitle yürüyoruz. Allah kerimdir. İnşallah bu zor günleri kısa zamanda atlatırız. Teşekkür ederim.